Merhaba arkadaşlar, ben Son Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın 2022 AYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. 18. testte kalmıştık. 18. testte beraber çözelim isterseniz. Şimdi 18. testimizin ilk sorusunda şu şekilde basamakları olan bir merdiven göstermiş. Buna demiş buradaki parçaların her biri birbirine eşittir demiş. Basamakların genişlikleri ve yükseklikleri eşittir. Buna göre şuradaki açının alfası kaçtır diye sormuş. Şimdi ne yapabiliriz? Mesela bunu buradan tamamlasam mesela. Bunu da buradan tamamlasam. Şuraya beta, buraya teta dediğim zaman şu üç açının toplamının 90 derece olduğunu söyleyebilirim. Alfa artı beta artı teta'nın 90 derece olduğunu söyleyebilirim. Bu vatandaş bana ne sormuş? Kosinüs alfa sormuş. Şimdi ben bu tip sorularda bana kosinüs de sorsa, sinüs de sorsa, tanjant da sorsa çoğunlukla tanjant üzerinden gitmeye çalışıyorum. Ve ne soruyor? Alfayı soruyor. Alfayı sorduğun 90'ın ya da 180'in yanına atıyorum. O zaman 90 eksi alfa eşittir beta artı teta'dan her iki tarafın tanjantını yazıyorum. Niye? Çünkü hani tanjantı kullanayım ki kenarlar arasındaki oranı söyleyebileyim. Zaten büyük ihtimal bana kenarlar arasında oranı verecek. Eğer hipotenüsü verirse hipotenüste olan sinüs ya da kosinüs diye giderim ama hipotenüsü vermediği için ben tanjant üzerinden yürürsem daha sağlıklı olur. O zaman artı 1 eksi çarpı. Orada bir şeyler oldu ama anlamadım. Neyse, tanjant beta'yı sormuş. Tanjant beta. Şimdi mesela burası 1. Şuradan işlem yaparsanız 1, 1, 1. Burası 3 gelecek. Burası 1, 1, 1, 1'den burası da 3 gelecek. O zaman beta ile teta aslında aynı. O zaman burası kaç geldi? 1 bölü 3 geldi. Burası da 1 bölü 3. Burası da 1 bölü 3. Burası da 1 bölü 3 geldi. Şimdi o zaman buradan işlem yapalım. Üst taraf 2 bölü 3 gelsin. Alt tarafta 1 bölü 9'dan 8 bölü 9 gelsin. Yani 2 bölü 3 çarpı 9 bölü 8'den şuradaki sadeleştirmeleri yaparsak kaç gelecek? 3 bölü 4 gelecek. Peki benim bulduğum ne? Tanjant 90 eksi alfa. Yani halk arasında biz buna ne diyoruz? Kotanjant alfa diyoruz. Kotanjantın 3 bölü 4 olduğu yerde kosinüs nedir diye sormuş. Oradan da bir üçgen çizip sorunun cevabını buluyoruz arkadaşlar. Şimdi şurası alfaydı. 3, 4, 5'i oturttuk. Bizden ne istiyordu? Kosinüs alfa istiyor. Kosinüs alfa o zaman kaç gelecek? 3 bölü 5 gelecek diyebiliriz. Yani ilk sorumuzun cevabı Bursa'ymış arkadaşlar. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda alfa, beta, teta vermiş. ABC de bunların kotanjantlarıdır demiş. O zaman bunların toplamını sormuş. Teker teker hepsinin nesini bulalım? Tanjantlarını, kotanjantlarını bulalım aslında. Şimdi şu beta, şu teta, şu da beta. Şu alfa, beta, teta. Şimdi şu üçgende, şimdi şurası 3, şurası 4 ise o zaman kotanjant beta'nın 4 bölü 3 olduğunu söyleyebiliriz. Şu üçgenden de Kotanjant beta'yı söyleyebiliriz. Değil mi? Burası 1, burası 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman buraya da 1 bölü 6 dedik. Kotanjant alfa kaldı. Yani şu açının kotanjantı. Şimdi orada da toplam fark yapalım. Şimdi değişik bir yöntem göstereyim. Şurada bir tane M harfi oluştur var. Gördüğünüz gibi geometride. O zaman alfa A ile B'nin toplamıdır. Alfa A ile B'nin toplamıdır. Ben gidiyorum. Kotanjantı sordu ya bana. Ben yine tanjant üzerinden yürüyorum. Tanjant alfasını buluyorum. Sonra onu kotanjanta çeviriyorum. Çünkü ben kotanjantın formülünü bilmek yerine tanjantın formülünü bilelim demiştim. Şuralara ne yazacağız? Tanjant A yazacağız. Tanjant A ne yaptı? 3 bölü 4 yaptı. Buraya da 3 bölü 4. Buraya da 3 bölü 4 yazdık. Buraya da ne yazacağız? Tanjant B yazacağız. Şimdi burası 3. 1, 2, 3, 4, 5. Burası 5. O zaman buraya da 3 bölü 5. Buraya da 3 bölü 5 yazacağız. Üst taraf kaç yapıyor? 9, 15, 12, 27 bölü 20 yapıyor. Alt tarafta 9 bölü 20, 11 bölü 20 yaptı. O zaman şunları götürdüğünüz zaman ne geldi? 27 bölü 11 geldi. Tanjantı. O zaman burası ne gelecek? 11 bölü 27 gelecek. Bizden ise 11 bölü 27'yi, 4 bölü 3'ü ve 1 bölü 6'yı toplamamızı istiyor. Hani mesela bunlar 54'te birleşir. Buraya 2 diyelim. Buraya 54'te birleşirse 18 diyelim. Buraya da 9 diyelim. O zaman alt taraf kaç yaptı? 54 yaptı. Şimdi pay kısmı da kaç geldi? 22, 72 artı 9. Yani 80, 94, 103 bölü 54 geldi. Bize sorduğu A artı B artı C, yani kotanjant alfa, kotanjant beta ve kotanjant teta'nın toplamı. Şimdi geldik 3. sorumuza. Şimdi 3. sorumuzda sin 4 eşittir A olduğuna göre sin 43'ün A türünden eşittir nedir demiş. Ben size şey demiştim. Yani çözemediğiniz soruda mutlaka 90 derece tamamlamaya arayın. Şimdi 4 ile 43 arasında bir ilişki kuramadınız. Hani farkları deseniz 39, toplamları deseniz 47 bir yere varmadı. Hani bir öngörümüz buradan çıkmadı. Bir de bunların arkalarına bakalım. Şimdi mesela sin 4'ün arkasında ne var? 90'a tamamlayan 86 var. Aslında kosinüs 86'yı vermiş. Bana sin kare 43'ü istiyor. O zaman nasıl söyleyebiliriz? Mesela kosinüs 86 eşittir yarım açıdan 1 eksi 2 sin kare 43'tür. Vatandaş bizden ne istiyor zaten? Sin kare 43'ü istiyor. Burası cos 86'yı biz A bulmuştuk. O zaman 1 eksi 2 tane sin kare 83 dersek buradan sin kare 83 yalnız bıraktığınızda cevabı bulacaksınızdır. 2 sin kare 3 eşittir 1 eksi A. O zaman sin kare 43 kaç geldi arkadaşlar? 1 eksi A bölü 2 geldi diyebiliriz. Üçüncü sorumuzun cevabı ne oldu arkadaşlar? Denizli oldu.
Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuza ne diyor? Bu 135, bu 30. Bunlar en azından bilindik ifadeler. Sin 135 neydi? Kök 2 bölü 2 idi. Kaçıncı bölge? İkinci bölgede sinüs artıydı. Burası kosinüs 30, kök 3 bölü 2. Tamam, üst tarafı hallettik. Şimdi burası 15, burası 75. Çıkmadı bir şey şimdi. 15, 75 toplamı kaç Soner? 90. Bunlar birbirini 90'a tamamlıyor. O zaman mesela ben bunun yerine kardeşim sen kosinüs pi bölü 12'sin diyebilirim. Yani adam bana sin 15 artı cos 15'i soruyor. Şimdi şöyle bir şey yapsam. Hani yok ya ama ben bunun bir karesini alsam. Yani 1 artı, şimdi bunun parantez karesini aldığınız zaman ne gelecek? Sin kare 15 gelecek. Cos kare 15 gelecek. Bir de ne geldi? 2 tane sin 15 cos 15 geldi. Doğru. Burası kaçtır arkadaşlar? 1'dir. Burası nedir? Sin 30'dur burası. Burası da 1 bölü 2'dir. O zaman siz karesini aldığınız zaman ifade ne geliyormuş? 3 bölü 2 geliyormuş. O zaman kendisine gelecek. Kök içinde 3 bölü 2 gelecek. O zaman alt tarafa biz ne yazalım? Kök 3 bölü kök 2 yazalım. Daha belki kolay olur. Şimdi 2 kere 2 4. Bunu götürürse 2 bıraktı. Üst taraf 2 kök 6. Şunu da takla attırıp yukarı çıkaralım. Yani kök 2 bölü kök 3 diyelim. O zaman ne oldu Soner? 2 kök 12 bölü kök 3 oldu. Şununla şu sadeleşirse kök 4. Kök 4 de 2'dir. 2 çarpı 2'den de kaç geldi? 4 geldi diyebiliriz. Dördüncü sorumuzun cevabı Bursa'ymış arkadaşlar. Şimdi 5. sorumuzdayız. 5. sorumuzda eksi 1 ile 0 arası. Bak şuraya dikkat. A eksi 1 ile 0 arasındaymış. Sinüs 36 buymuş. Sinüs 27. Bunların toplamı 63. Farkları 9 olmadı. Yani tanıdık bir şey gelmedi. 36'nın arkasında ne var? 54 var. Tamam süper. 54'e 27. O zaman aslında kosinüs 54 neymiş arkadaşlar? 1 eksi a kare bölü 2'ymiş. Bizden ise sinüs 27 istiyor. Kosinüs 54'te ne demekti? Yarım açıdan 1 eksi 2 sin kare 27 demekti. O zaman bu ifade buna eşitmiş. Yani 1 eksi 2 sin kare 27 eşittir 1 eksi a kare bölü 2. O zaman şuradaki birleri götürelim. Eksileri de götürelim. Bizden sin 27 istediğine göre 2'yi bu tarafa çekelim. Yani sin kare 27 eşittir a kare bölü 4 gelsin. Buradan da sin 27'yi ne diyelim? A bölü 2 diyelim. Şıklarda da a bölü 2 olsun. Patlayalım. Çünkü a neydi? Negatifti. O zaman bizim vereceğimiz cevap ne gelmesi lazım? Ceyhan gelmesi lazım. Çünkü sinüs 27 derecede pozitiftir. Yani birinci bölgede olduğuna göre pozitif olması lazım. A negatif olduğuna göre o zaman benim buraya bir tane ne koymam lazım? Eksi koymam lazım. Beşinci sorunun da cevabı ne geldi böylece? Ceyhan geldi. Buradan ters köşe olabilirdik.
Şimdi 6. sorumuzda demiş ki x 20 derece ile 30 derece arasında, yani 3x'in birinci bölgede kaldığını anlatmaya çalışmış. Tanjantla kotanjantın ne olduklarını söylemiş. Sinüs 6x istemiş. Şimdi aynı açının tanjantı ile kotanjantın çarpımı bir kere 1. O zaman ben buradan yürürsem n kare eksi 1, yani bunları çarptığım zaman ne olacak? 1 olacak. O zaman n kare 2'den n ne gelir arkadaşlar? Kök 2 gelir. Bizden sinüs 6x istiyor. Şimdi bunlardan buna nasıl gidelim? Şöyle bir şey yapabilir miyiz acaba? Mesela bak bunun açılımı güzel. Mesela sin 3x bölü cos 3x. Öbürü de cos 3x bölü sin 3x. Ne yaptım sen şimdi derseniz bu arkadaşla bu arkadaşı topladım. Yani n artı 1 ile n eksi 1'i topladım. Yani burası ne yaptı aslında? 2n yaptı. Şimdi burada payda eşitlediğiniz zaman ne gelecek? S kare artı c kare bölü SC gelecek. Bu da 2n'miş. Üst taraf zaten kaç? 1. Şu 2'yi şunun yanına çalsam o zaman 1 bölü 2SC eşittir. N gelecek. N de neydi? Kök 2 idi. O zaman buraya kök 2 yazalım. 2SC demek de zaten ne demekti? Sin 3x'ten göre işlem yaparsak sin 6x'ti. O zaman 1 bölü sin 6x kök 2 ise sin 6x'imize ne diyebiliriz? 1 bölü kök 2 diyebiliriz ya da kök 2 bölü 2 diyebiliriz. Bu da kaçıncı sorumuzun? 6. sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik 7. sorumuza. X demiş 0 ile 45 arasında 1 eksi sin 2x artı 1 artı sin 2x bölü. Şimdi mesela 1'i yok etme sorusu bu. Şimdi 1'i yok ederken arkadaşlar şöyle düşünüyorum ben. 1 eksi 2 sin kare x ya da 2 cos kare x eksi 1'leri kullanıyorum. Mesela burası cos 2x demek. Burası da cos 2x demek. 1'i yok ederken kullandığım 3 tane eşitlik var. Bir tanesi de şu aslında. Sin x artı eksi cos x'in parantez karesini aldığınızda sizin ne gelecek? 1 artı eksi sin 2x gelecek. İşte 1'i yok edeceğiniz sizin kurallar bunlar. Eğer 1'in yanında sin 2x varsa gördüğünüz gibi şu şekilde bunu siz şuradan halletmeye çalışacaksınız. Eğer 1'in yanında cos 2x gibi bir ifade varsa siz onu buradan yok etmeye çalışacaksınız. Hangisini tercih edeceksiniz? İşte o 1 nasıl yok oluyorsa ona dikkat edeceğiz. Mesela alttan başlayayım önce. Hani nasıl yok oluyorsa dediysek alttan başlayalım. O zaman 1 artı. Şimdi parantez aç, ben cos 2x yazacağım. Cos 2x yazarken hani 1'i yok edeceğiz dedik ya. Bu parantezin içindeki 1, şimdi şuradaki işarete göre bu parantezin içindeki 1 eksi 1 olsun ki toplandığı zaman birbirlerini götürsünler. O zaman 1 eksi olacaksa burası 2 cos kare x eksi 1 olur. Yani buradan bunu tercih ettim.
Üst tarafta dediğim gibi bu 1'in yanında sin 2x varsa biz şunu tercih şuradan çözeceğiz. O zaman burası sin x eksi cos x'in parantez karesidir. O da kökten mutlakta çıkarır. Artı burası da onun artılısı olacak. Sin x artı cos x'in mutlağı olacak. Şimdi birinci bölgede olduğu için artılısında bir sıkıntı yok açıkçası. Yani burası aynen çıkacak. Yani S artı C diye. Yalnız sinüs eksi kosinüsün bakın bulunduğu bölge neresi? Birinci bölge. Birinci bölgede hatta 0 ile 45 arasında. Şimdi ben birim çemberin sadece bu kısmını çizdiğimde bakın şurası 45 olsa mesela. Şurada kosinüs sinüsten daha büyüktür. Çünkü kosinüs şu sıfırdayken 1'di. Küçülerek gidiyor. Ama sinüs orada 0. Sıfırdan da büyüyerek ilerliyor. Tam burada dengeyi sağlıyorlar. Sinüs büyümeye devam ediyor. Kosinüs de küçülmeye devam ediyor. O zaman burada kosinüs sinüsten büyük. Burada da sinüs kosinüsten büyük. Bulunduğumuz bölge neresi? 0 ile 45. Yani yeşil bölge. Yani kosinüsün sinüsten büyük olacağı. O zaman bu mutlaktan C eksi S diye çıkacak. O zaman bu iki parantezi üstte toplarsak ne yapacak? Sinüsler birbirini götürecek. Üst taraf 2 kosinüs kalacak. Alt taraf 2 kos kare x kaldı. O zaman ikiler birbirini götürdü. Koslar da birbirini götürdü. Alt tarafta ne kaldı? Cos x kaldı. İfadesinin eşit aşağıdakilerin hangisidir demiş. Alt tarafta ne var? Kök mök yok mu? Hiçbir şey yok mu? Ha, şu altta kök var. Değil mi? Şu altta kök var. O zaman şöyle bir şey olacak. Şurada 2, şunu düzelteyim ben şimdi. O zaman üst taraf 2c oldu. Alt tarafta kök 2c oldu. C'ler birbirini götürdü. 2'ler de kök 2 ile sadeleşti. Cevabımız ne geldi arkadaşlar? Kök 2 geldi diyebiliriz. Bu da 7. sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik 8. sorumuza. 8. sorumuzda 1 bölü 2 sin 10 eksi payda eşitlerim ben burada açıkçası. Değil mi? Burada sadece bir 2 eksik. O zaman üst taraf ne oldu? 1 eksi 2 kos kare 40 oldu. Bölü, değil mi? Alt taraf 2 sin 10 oldu. Üst taraf çok güzel yarım açı. O zaman üst tarafa hemen kosinüs neydi? Erkeği düşünüyordu. Bak burada bir işaret yanlışlığı var. Eksi parantezini alıp 2 kos kare 40 eksi 1 dersek biz bunu yarım açı diye düşünebiliriz. Şimdi üst taraf cos 80 oldu. Yani o zaman cevabımız üst taraf eksi cos 80'dir. Alt tarafta 2 sin 10'dur. Cos 80 ile sin 10 birbirini 90 derece tamamladığı için şunlar birbirini götürür. O zaman cevabımız ne gelir? Eksi 1 bölü 2 gelir. Yani 8. sorumuzda cevabı ne oldu arkadaşlar? Deniz oldu diyebiliriz. Şimdi geldik 9. sorumuza. Şimdi geldik 9. sorumuza. 9. sorumuzda bir arkadaş var. Oyuna Yavuz. Yavuz ne yapıyor?
Şimdi geldik 9. sorumuza. ABCD paralel kenar demiş. 25 vermiş. Nereyi vermiş? Şu ipin uzunluğunu 25 vermiş. Oyun parkına şekilde verilen oyuncağa binen Yavuz oyuncağı ok yönünde hareket ettiriyor. Şekil 1'de D noktasını AB, şimdi detayları vermiş. Sonra demiş ki bu açıların oranlarını sormuş. Bir şunları yazalım bir. Şurasını 25 demişti. Ve şurada D noktasının AB doğrusuna dik uzaklığı. Yani şurası kaçtı? 24. O zaman burası da 7'dir. Peki şekil 2'de de sağ taraftaki şekilde de D üssü noktasının yani şunun AB doğrusuna uzaklığı, yani şu, onu biz şu taraftan yapalım. Burası da kaçmış? 15'miş. Burası da 25. O zaman buraya da ne oldu arkadaşlar? 20 oldu diyebiliriz. Bize sorduğu ise CBA açısı. CBA açısı neresi? CBA yani şu açı, yani şu açı. Şu açıya alfa diyelim. Bölü D üssü AB. D üssü AB yani şu açı. Buna da beta. O zaman şuna beta diyelim. O zaman mesela buradan tanjant alfası kaçmış bunun? 24 bölü 7'ymiş. Tanjant betası kaçmış? 15 bölü 20'ymiş. Buna göre alfa bölü beta'yı soruyor. Şimdi biz bu alfa bölü beta'yı nasıl yapabiliriz? Şimdi bunu bir dik üçgene çizin. Bu açıların güzel bir özellikleri var aslında. Şimdi fark edeceksiniz. Bunu bir dik üçgene çizin. Biraz hani çözümünü görmenizi istediğim bir soru açıkçası. Şuraya mesela alfa diyelim. Burası 24 olsun. Burası 7 olsun. Buraya da beta diyelim. Tanjant beta da kaçmış? Bu arada tanjant beta da 15 bölü 20'miş. Yani burası 24, 15 bölü 24, 20 ne yapar? 3, 5'e bölsek 3 bölü 4 yapar. Yani 3 bölü 4 ise burası 24 ise yani 3 katı. O zaman 4'ün de 8 katı kaç yapacak? 32 yapacak. O zaman buraya ne kaldı? 25 kaldı. Şimdi burası 25, 7, 24, 25. İşte sürpriz burada geliyor. Bu iki kenar birbirine eşit. O zaman burası da beta oluyor. Buradan öğrendiğimiz bizim ne çıkıyor arkadaşlar? Alfanın iki tane beta eşit olduğu çıkıyor. Bu 7, 24, 25 ile 15, 20, 25 üçgenlerini bu şekilde kendilerini birleştirdiğiniz zaman böyle güzel bir özelliği var. Hani bunu sizden bilmenizi değil belki ama hani bu şekilde öğrenmenizi istiyor. Size bir kazanımı olan bir soru. Bu şekilde üçgen içerisinde bunları yerleştirebiliyorsunuz. O zaman ne istiyor bizden? CBA açısı alfaydı. Yani 2 beta bölü beta'dan cevabımız ne gelecek arkadaşlar? 2 gelecek diyebiliriz. Bu şekilde bir soru vardı karşımızda. Şimdi sıra 10. sorumuzda. Şimdi 10. sorumuzda 2CD 6EB 3 tane DE 6'ymış. Buna göre tanjant alfa nedir demiş. O zaman CD'ye ne diyelim? 3 diyelim. EB'ye 1 diyelim. DE'ye de ne diyelim? 2 diyelim. Şimdi DE 2, EB 1, CD'de kaç arkadaşlar? CD neresi burası? 3.
Burası alfaymış, burası da alfaymış. Tanjant alfayı sormuş. Şimdi şöyle bir şey yapabilir miyim? Mesela buraya beta desem burası da alfa artı beta yapacak. Şimdi bizden alfa istediyse mesela şu açıdan şu açıyı çıkarırsam, yani alfa artı beta'dan beta'yı çıkartırsam benim elimde ne kalacak? Alfa kalacak. O zaman ben bunun tanjantını alayım. İsterseniz buraya teta diyelim. Hiç kafamız karışmasın. Yani alfa eşittir. Değil mi? Burası tanjant. İki tarafından tanjantını almıştık. O zaman tanjant alfa eşittir. Tanjant ne oldu? Teta eksi beta oldu. O zaman üçgen çizdik. Formülümüzü yerleştirdik. Buralara tanjant tetaları yerleştiriyoruz. Şimdi mesela şuraya x diyelim. Şurası ne yaptı? X bölü 1 yaptı. Şurası da x bölü 1. Tanjant beta nedir? X bölü 3'tür. Burası da x bölü 3. Burası da x bölü 3. O zaman üst taraf ne yaptı? 2x bölü 3 yaptı. Alt tarafta ne yapar? 1 artı x kare bölü 3 yapar. Buradan da oranımız kaç geldi arkadaşlar? 2x bölü 3 artı x kare geldi. Şimdi bize sorduğu 2x bölü 3 artı x kareymiş. Peki tanjant alfayı büyük üçgende söyleyebilir miyiz? Bakın büyük üçgende tanjant alfa nedir? X bölü 6'dır. Biz ne bulduk? 2x bölü 3 artı x kare bulduk. Buradan yapılan işlem sonucunda neyi bulacağız? X'i bulacağız. Sonra da yerine yazdığımız zaman tanjant alfanın karşılığını bulmuş olacağız. O zaman bu bunun iki katıysa bu da bunun iki katıdır desek mesela. O zaman 3 artı x kare ne geldi? 12 geldi. X kare 9. X de buradan ne oldu arkadaşlar? 3 oldu. Eksi 3 olur mu? Olmaz. Çünkü uzunluk burası. O zaman x yerine 3 yazarsanız tanjant alfanın ne olduğunu söyleyebilirsiniz. 1 bölü 2 olduğunu söyleyebilirsiniz. Tanjant alfa da neymiş arkadaşlar? 1 bölü 2'ymiş. Ve böylece 18. testinde çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki testin çözümlerine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.